Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Muy larga.
Gigante.
Ой, да на кой нам барная стойка, соль на лимоне с Балтикой тройка.
Şikayət eləyir elə məndən mənə qəm.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay.
Ты че такая дерзкая, а? А? А?
Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф.
1, 2, 3, 4.
Hələ cavanam, azdı yaşım, yorulmuşam, şişib başım. İstəyirəm içim aşım ay.
Selamın aleyküm. Dedik başımıza geldi ne işler gençler. Ortalık karışık, değişmem hiçbir şeye, bu kafaya eriş.
Sandım ki aşkımı ömür boyunca.
يلبيك المعاضيل والشدة تنحايل يا زينب يا ابويا والدمع يهب يا ابويا والدمع يهب يا ابويا ولي.
Западно-Казахстанская область.
Не хватает мне тебя, моя мила, милая, я болен тобой одной, и не надо мне другой. Не хватает мне тебя, моя мила, милая, я люблю тебя одну. Ты моя.
Çıktı duman.
Ama yolları dar. Arabada levyan var, sorun mu var? Sokaklar benim olur, yanar bu jant. Edirne Iğdır arası yolum bulan.
Sağdan girerim.
Sol şeritteyim, maganda derler. İplemez ritim, ibresi 200 yetmez benzin.
I like my coffee cold, like my women hot. I like my spot big, like my
Adamlar çok fazla değil mi? Orada da var.
Shawty look kinda cute, but my friend that look.
Call me Mr. Machiavelli. I make him disappear just like Harry Houdini. Benny my lyrically so insane now. So on my chest, diamond the chain. Sanu na kise di vi cheese the problem. Kayi ne lok, they see me as a problem. Samajh na aave mainu ki a problem. I give them a cure with a fresh new album. I'm a rider, provider. Bring the heat, boy, I'ma bring the fire. And my name keeps flying worldwide.
Somebody
Knock somebody down, I don't get down. Don't get down. Knock somebody.
Bu bir gol, yes mikrofon, 80'de kompleks. Çünkü boss hep senin hostes, pasaklı kontes. Bu bir gol.
Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan, mutlu sonla bitsin.
Ya 2 на 2 рекордсы.
Voydoda.
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо. Фонтанчик с черным дельфином. Представьте, браты, что есть стены у дельфина, коридоры длинные, окна, решетка, лепнина.
Dost dediğim adama çileli.
Dost odur ki dosta verə ürəyin qoymaya.
Her yer karanlık ama korkma, sarıl bana sevgilim yazdım.
Она кричит: звезде помоги, но это не ее забота. Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое.
Beni bu sefer görmediniz, umutlarımı öldünüz. Görüyorum evet her biriniz, çağırıp beni gelmediniz. Çiçekler açar mı kalbinde, soruyorum ona yine derdinde. Nefes almak zor gelir evrende, gidiyorum yine.
Bordo mavi bereliler, festan yazar birer birer. Özel harekat gelince fistan yer kaçar düşer. Özel harekat gelince.
Köprü yakınındaki benzin istasyonunda bulunan gizli odaya girebilirsiniz. Bunu yapmak için önce eğilip köşeye geçin, daha sonra bir takım arkadaşınızdan arkanıza geçip yere yatmasını isteyin ve o sırada joystick'i ileri itin, kendinizi bir anda gizli odada bulacaksınız.
Gizli odadayken hiçbir düşman sizi dışarıdan göremez veya ateş ettiğinde size zarar veremez. Bu yüzden bot gibi ateş ederek onları bulunduğunuz yere çağırıp daha sonra kolayca öldürebilirsiniz. Düşmanlar
Söyle ne oldu, ne oldu, ne oldu sana, ne oldu, ne oldu sana, ne oldu, ne oldu sana, ne oldu?
Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф.
Gece gölgenin rahatına bak bir de dön.
Bir yari var hacının, onun adı Gülnareydi. Bir yari var hacının, onun adı Gülnareydi. Yüzü aydan da güzel, göz kaşı kapkareydi. Hacı ağa deyir.